Merhabalar. LibreOffice Writer kelime işlemci programında araç çubukları yönetimi konusunu ele alacağız. LibreOffice Writer programı ilk açıldığında varsayılan olarak menü çubuğu, standart araç çubuğu ve biçimlendirme çubuğu ekranda görünerek açılır. Biz bunları değiştirebiliriz. Bunu yapabilmek için görünüm menüsünden araç çubukları seçilir ve burada görüldüğü üzere araç çubuklarının hangisinin yanında işaret var ise o araç çubuğu görünüyor demektir. Şayet biz bu çubukların yanındaki işaretleri kaldırır ya da ekler isek bu çubuklar görünür ve gizlenir hale gelir. Standart araç çubuğunun yanındaki işareti kaldırdığımızda görüldüğü üzere standart araç çubuğumuz artık ekranda görünmez. Tekrar görünebilir hale getirmenin yolu yine aynı şekilde görünüm menüsü, araç çubukları ve standart araç çubuğunu işaretlemektir.